Aslında konuyu genel hatlarıyla biliyorum. Cennet'i para kaçırmakla suçlayacağız.
Arzu Hanım anlattı bunları size.
Evet. De detayları konuşmadık. Tam olarak ne yapacağız şimdi?
Bu konuları Arzu Hanım'la konuşmanız daha doğru olur bence.
Murat Bey, neden gerildiğinizi anlamadım. Konuyu biliyorum diyorum. Siz de rahat olun lütfen. Yani isterseniz annemi arayayım. Toplantıda tabii abes kaçmayacaksın.
Yok yok, gerek yok. Rahatsız etmeyelim şimdi. Bakın, cennete malzemelerin alış faturalarını imzalatıyorum. Faturalar muhasebeye gittiğinde hesaplarda açık olduğu ortaya çıkacak.
Ha, yani 3 liralık malzemeye 5 lira fatura kesilmiş gibi göstereceğiz.
Yani cennet zimmetine para geçirmiş gibi olacak.
Çok iyiymiş. Hapse de girer o zaman.
Yo yo, kesinlikle. Arzu Hanım bu konunun polise yansıtılmayacağını bizzat bana söyledi. Amacımız sadece cenneti şirketten uzaklaştırmak.
Yufka yürekli annem. O kadar şeye rağmen demek kıyamadı cennete. Bu işi çözmek de bana kaldı o zaman.
Efendim?
Ya yok bir şey.